Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine hobi bahçemdeyim. Kazlarımı, tavuklarımı şöyle bir yemleyeceğim, bir salacağım. Öyle küçük bir video çekeyim dedim. Şimdi önce kazlarımı salıyorum. Çünkü onlar biraz hırçın oluyor. Bu aralar yavruları falan olduğu için biraz e, sıkıntı çıkıyor diğer tavuklar arasında. Çünkü önce onların yemlerini bir vereyim. Ee, bakalım, bakalım. Bunların yemlerini vereyim. Gel. Yem olarak da arkadaşlarla ben buğday ve mısır kırığı kullanıyorum. Asla e, yani yabancı yem kullanmıyorum. Yani o hazır yemlerden kullanmıyorum. Çünkü onlar ileriki dönemlerde bana hastalık olarak geri dönüyor. Çünkü bunu tecrübelendim. Artık içine nasıl bir katkı maddesi koyuyorlar bilmiyorum. Tamam, korkmayın, korkmayın. Yine bu kısımda hindilerimiz var. Onların da yemini vereceğim. Bıldırcınlarımız var. Şimdi aa, Brahmamız ilk yumurtasını yapmış. Suseksimiz hala yumurta vermemiş bize. Brahmamızın yemini bir verelim. Hemen. Tabii biz hobi olarak yapıyoruz arkadaşlar bu işi. Bakalım bakalım. Brahmamız ilk yumurtasını vermiş. Size torpilli yem vereceğim bugün. Niyazi abi. Ne yaptın Niyazi abi? Niyazi abi dur Niyazi abi. Niyazi abinin yemini verdik. Tabii kümesleri yeni yaptık. Daha tabii e, şu an iple bağlıyoruz. Hepsine kapı yapacağız. Elimizdeki tüm atık maddeleri kullanarak yaptık kümeslerimizi. Henüz e, <laughs> buna bir isim koymadım. Seksime de bir isim koymayı düşünüyorum. Bakalım ona ne ismi vereceğim. Henüz düşünme aşamasındayım. Evet. Kızım neden yumurtamıyorsun? Kızım neden yumurtamıyorsun? Neden yumurtamıyorsun? Söyler misin? Neden yumurtamıyorsun? Şöyle buyur. Senden yumurta bekliyorum. Bir tane yumurta yapmıştı. Onu da kırmış. Herhalde biz, bize sinirlenmiş.
Kısımda bıldırcınlarımız var. Bıldırcınlarımız şöyle göstereyim. Ee, belki gözüküyor olur. Ee, biraz güneş var. Tersten güneş geliyor. Sıkıntı oluyor. Ee, bıldırcınlarımızın yemi suyu hep önünde. Şu şekilde. Burada da hindilerimiz var. Hindilerimiz tabii daha küçük. Daha, biraz daha bir iki ayları var yumurtlamak için. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Dur bakalım. Kardeşlerim, abilerim. Dur, ulan dur. Dur, şöyle ileri koyayım. Hep beraber yiyin, hep beraber yiyin. Hep beraber yiyin, dövüş, kavga etmeyelim. Kavga etmeyelim. Evet. Şu şekilde hindilerimiz arkadaşlar. üç artı bir şeklinde. Bir tane erkeğimiz var. Üç tane dişimiz var. Hemen kapısını şu şekilde kapatalım. Kazlarımız yiyin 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 yiyin. Peki siz bilirsiniz. O zaman tavuklarımı açayım ben. Yani arkadaşlar görüyorsunuz hepsi yani e, <laughs> doğal sistemle işliyor bizim buralarda. E, çünkü e, lastik, araba lastiğini, eskimiş araba lastiğini ikiye böldük. Spiral makinesiyle. Yemleri de içine koyuyoruz. Ekstra bir e, yem şeyine vermiyoruz. Yemliğe para vermiyoruz. Çünkü şu anda bir yemlik zaten e, yirmi yirmi beş liradan başlıyor. Zaten onlar da kilolu yemlikler oluyor. E, kilolu yemliklerde de e, yani biz her gün yemi taze vermeye çalışıyoruz. Yemin içinde bırakmıyoruz. E, çünkü bizde bahçe var. Salgın olduğu için. E, çünkü şöyle ileriki dönemlerde şöyle problemle karşılaşıyoruz. Yabani e, kuşlar geliyor, yemden yiyor, hastalık getiriyor. Onun için yem bırakmamaya gayret ediyoruz. Şimdi tavuklarımızı salacağız. Tekrar video çekerim arkadaşlar. Evet, şu şekilde yemlerimi hazırladım. Şimdi tavuklarımı salıyorum. Burada Ligori'nin bir adet Ataks'ın, bir adet Plymouth'un, bir adet de Amerikan ördeğim var. Bir tane de gurk tavuğum var. Gideyim diğer sürüyü de salayım.
Burada da atakslarımız var. Tabii şu an horozları yok. Çünkü artık horozlarını kattığım için bunlara da bir horoz bulacağız. üç adet de ördeğimiz var. Evet, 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 evet. Buradan da tavşanlara da bir selam çakalım. Güvercin kardeşler, nasılsınız? Onların da rahatı orada iyi. Şöyle bir de tavşanlara bakalım. Tavşanlarımız yavruladı. Bakalım inşallah yavruları görebileceğiz. Bakın ileride var. Şu ortada var. Tabi biraz daha bizim sesimizden korktu. Hemen geliyorlar. Maşallah diyelim. Bayağı bir tavşan yavrumuz oldu. Evet, videoyu çekerken biraz zorlanıyoruz çünkü sesimizden çok kaçıyorlar. Sessiz olmaya çok gayret ediyorum. Burada da benim pıtırcıklar var. Bakalım durumları nedir? Size akşamdan beri bakmıyorum. Şu şekilde üç adet hindimiz, bir adet ördeğimiz var. Bunlar bugün gidecek. Bunları sattık. Diğer küçük civcivlerimiz de Blue Ligorinlerimiz. Özel bir arkadaşımızdan aldık. Şu an gayet neşeleri yerinde. Suları bitmiş. Yemleri biraz azalmış. Bunlara da bir yem takviyesi, bir de su takviyesi yapacağım. İnşallah güzel olur. Evet. Videolarımızı izleyen arkadaşlara abone olmalarını istiyoruz. Kümesi olan arkadaşlar da yorumlara belirtirseler biz de onların videolarını izleyelim, görelim. Biz de onlardan bir şeyler öğrenmiş oluruz. Herkese hayırlı, mutlu, sağlıklı günler diliyorum.